Bu aklın fikriyle Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki merhem sürülmez. Bu aklın fikriyle Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki merhem sürülmez. Ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah, ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah. Deryalar içinde susuz gezerim, beni kandıracak umman bulunmaz. Deryalar içinde susuz gezerim, beni kandıracak umman bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah, ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah. Aşkın pazarında canlar satılır, satarım canımı alan bulunmaz. Aşkın pazarında canlar satılır, satarım canımı alan bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah, ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah.